Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi yine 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 Skywars çekiyoruz arkadaşlar. Skywars serimizin kaçıncı bölümündeyiz? Neyse, yazıyordur herhalde başlıkta. Başlıktaki sayı işte arkadaşlar. <laughs> ee, kanalımıza kanalımıza abone olmayı ve e, videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hemen girelim. Evet gençler, başladık. Bu arada V I P'mişiz. V I P olduğumuz için yay ve yok oldum. Ana herkes V I P lan. Of of of. Gençler şimdi seyredin. Bak bu el yüzde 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 yüz. O, o nasıl bir şey oldu lan? Neyse. İşte öyle. Ee, gençler video ya selam. Küfür edecekler bak. A S. Aa dur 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 dur. Abi ben Abi bir tane ok gelse ölürüm ha, biliyorsunuz değil mi? Gaza geldim bir an, neyse. Şöyle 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 abi. Bu el bizde ya, bizde mi? Bizde mi? Ne bileyim, bizde mi? Korkuyorum. Belki pro değiliz ama gururumuz var. Lan okum bitti lan. Dün... Tövbe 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 tövbe. Küfür yok. Küfür yok, sakin sakin sakin. Sakin. Hop bir tane daha. Hop. Uuu, biz de onu aldık. Abi gördünüz mü ne, ne olduğunu? A- almadık mı lan? Abi al, aldık zannettim. Toto Şerif. Aa, bak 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 hack'e bak, hack. Gençler durun bir envanter düzeni. Tabii ki de envanter düzeni en iyi şeydir. Kılıcımız bile yok. Ne kadar aptal bir oyuncuyuz. Ay şaka yaptım. Aptal değiliz. Biz bir proyuz. Bak hack'i görüyor musun? Bak görüyor musun abi? Ben bunu hakkımı helal etmem yani. Bu ne? Anca hack oğlum yani. Ya bunlar böyle, anladınız mı? Bakın. Ha, bak görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Yaptığı tam bir şerefsizlik, adilik.
Yani ben böyle adamları sevmiyorum, anladınız mı? Bu arada server'ın I P'sini koyarım. Unutmazsam. Yani unutmam. Lan ne yapıyorsun lan? Ya. Neyse bu premium hesap, sıkıntı etme. Niye söyledim? Onu anlamadım. Yani. Üf, çok konuştum gençler. Evet, devam ediyoruz. Şöyle. Abi ben düştüğümüz an ben direkt milleti oklayacağım. Aklımızda bu var arkadaşlar. Şimdi bakın. Hop elimizde ok. Hop. Dur lan, ne kimi oklayayım ben böyle? Ben onu alacağım. Çok uyuz oldum o herife. Gençler daha demin birisi kapıya kafa attı. Ondan dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evet. Şöyle devam edelim. Bu ne lan? Bunlar durmaz burada. Bu durur. Nerede oğlum ya? Ama. Evet. Yine birisi kafa attı. Böyle kafa atmayı çok sever bir. Yani her, her zaman ee, kafa atarlar kapıya. Evet. Yani biz de böyleyiz. Sizde de kesinlikle böyledir. Kapıya her zaman kafa atarlar. Değil mi? Doğru değil mi? Ben buna ne yapabilirim abi? Abi şimdi ne yapabilirim? Evet. Mükemmel bir atlayış. Evet. Muharrem T M N. Evet. Süpersin Muhammedciğim. Videoyu kesmiyorum çünkü yaptığınız şerefsizliktir. Anlıyor musunuz? Girdim lan bir daha. Size inat giriyorum. Evet. Videoya S A S kardeşim. Sana salacağım diyor. Aa, abi yapmayın böyle ya. Ben sevmiyorum öyle salacağım malacağım. Lütfen abi ya. Evet. Gençler bu videoyu var ya kesinlikle atmaya çalışmayacağım. Şaka yaptım. Atacağım. Atacağım abi. Niye atmayayım ya? Enayi miyim? Bak. Bak. Görüyor musunuz abi? O oradan çıksın. O hack'i öldüreceğim lan. Sana inat. Abi o çıkarsa yalnız sanki bizi öldürürmüş gibi geldi. Neyse. Tabii ki de öldüremez yani bizim gibi proyu. Evet, çaktırmayın. Görüyor musunuz? Bakın. Bunlar hep pro taktikleri.
Öldürdün mü? Öldüremedim mi? Kaçayım mı o zaman? Kaçıyorum. Gelmeyin. İstemiyorum. Yürü lan. Tırre. Oha. Pş, yiyen ne yaptın? Evet gençler. Gidiyoruz. Team dedi. Evet gençler. Gidiyoruz. Bir hainlik yapmaz inşallah. Evet. Abi çünkü ben bunu yapmak zorundaydım. Abi abi kıçıma okmayacağım. Abi ben bu oyunda normalde team olmazdım ama bak bu çocuk iyi bir çocuğa benziyor. Çocuk demeyeyim, belki benden kat kat büyüktür yaş olarak ama neyse, video diye çocuk demek zorundayım. Okum bitti emmi. Emmi ok at. Emmi. Dur emmi kızı ya, bekle. Ya emmi kızı, ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun abi. Şimdi ben bunları var ya hepsini öldüreceğim, seyret abi. Evet. Hacker geliyor. Evet. Haydi kardeşim. Ne oldu lan? Ne oldu? Helal. Helal. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Biz hack kestik ha, ona göre. Öyle şekil yapma bana. Öyle şekil yok. Öyle şekil yok. Dayı dur, geldi dayı. Dayı geldi dayı. Dayı. Oğlum daha demin burada değil miydin lan sen? Oğlum sen kim kimsin lan? Şş, mevzu çıkar ha ona göre. Şş, kime ok atıyorsun lan? Şş, biz Bağcılar bebeği bebesi ondan işte. Anladınız mı lan? Dal dal dal, önden önden. Ben geleceğim, sen koş.
Cici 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 cici. Hadi bir cici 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 bokuna ağzına sıçayım be. Lan oğlum ya, Allah belanı. Abi o hack değil miydi? Değil miydi? Değildi lan galiba. Neyse. <laughs> Açığa çıkarmayalım kendimizi. Evet arkadaşlar, son eli de atalım. Hiçbir el kazanamadık ama olsun. Olsun, güzel güzel. Güzel, beğeniyorum. Şimdi ben buradan neyi seçeceğim? Elmas kılıç seçeceğim abi. Şimdi var ya hepiniz anladınız siz. Bekleyin lan siz. Oğlum siz kime şekil yapıyor? Gençler. Hala mı like atmadın? Şşş, sen izliyorsun ya oğlum. Oğlum iki dakika kapatacağım videoyu. Ay kapatacağım demişim. İki dakika tam ekrandan çıkıp bir butona basamıyor mu lan? La hay yazıklar olsun senin gibi adama be. Şimdi sen sen ee, like atmıyor musun? Son kararın mı? Şşş, bak babama söylerim ha seni. Ona göre. Bana öyle şekil şukul yapmayın ha. Şşş, ona göre. Oğlum buraya oğlum. Tövbe tövbe. Çık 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 çık. Çık babacım çık. Çık çık çık. Video bize giriyor. Çık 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 çık. Ha, çok güzel. Tabii ki de. Okumuz yok. Aa, ne güzel bir şey. Abicim ben bunu koya. At lan. Ok at lan. Adam sen. Ok at at at. Allah belanı versin ya. Ya abi ben niye bu kadar noob'um ya? Abi bak ben o kadar ona kaç jitter basıyorsun, böyle jitter'ı basıyorsun ya bak böyle jitter'ı basıyorsun, olmuyor. Niye olmuyor? Yani bizim başka insanlardan farkımız ne? Yani niye biz pro olamıyoruz? Neden yani? Söyleyin bana bunu, söyleyin. Lütfen. Gençler video başladı. Korkuyorum. Acaba videonun ay monitörün içinden her an bir yaratık çıkabilir. Evet. Evet, çocukların bence en büyük korkusu. Karanlık. Karanlık. Karanlıktan korkarlar çocuklar. Neden bilmiyorum. Neresi korkunç? Neresi korkunç? Şu an karanlıktayım, biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ben bu enayiyi mi bekleyeceğim burada? Mal mal kale yapıyor Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum gaza geldim lan, gidiyorum lan. Dur. Dur sıkma.
Dur abi, abi dur. Abi, abi sıkma bak, sıkma. Vallahi Kalaşnikov'u çıkarırım bak bak bana. Boşu boşuna yemin ettiriyorlar ya. Sanki bilmiyorlarmış gibi. Ben de. Bak yani benim emaneti şimdi çıkarırsam kan çıkar. Anladınız mı? Evet. Şu an bir oka gidebilirim. Go! Tamam. Let's go, let's go, let's go. Come on, come on, come on, come on. Tamam, tamam, tamam. Buradan dur. Evet, gaza geldim. Dur. Bana sıkacak bak, bak. Bana sıkarsan hayatına sıkarım senin. Ona göre. Ona göre atar yapmayacaksın. Anladın mı? Allah! Sıkma lan oradan. Gel lan buraya gel lan. Gel, yemiyor mu? Ha? Tavuk döner. Yemiyor mu oğlum? Hayırdır? Vurma. Ya hayır. Arkadaşlar blok bol tabi. Benim babam blokçudur. Fabrikada blok yapar. O yüzden. Oha! Pş yavrum ne yaptın lan? Evet. Rus füzeleri adeta bir... Neydi lan? Ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Neyse işte ondan evet arkadaşlar. Video çok uzun oldu ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok abi ya. Üf, ya abicim ne bekliyorsun oradan? Ne bekliyorsun? Yani eline ne geçecek? Bak ben şimdi buranın itemlerini topla. Abi niye yay bırakmıyorsunuz ya? Gözünüzün yağını yemeyeyim ya. Üf, abi sinirlendim yemin ediyorum ya ama takmıyorum kimseye. Evet kardeşim ne, na, nereye? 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 Evet gençler, video seyahat dedim. Abi biz şu an eğlenmeye oynuyoruz, anladınız mı gençler? Ben anladım yani, güzel oynayamıyorum, ben kabul ediyorum abi ya. Ben sana demiyorum ya yani, e, ne bileyim. Hmm, adı neydi lan? YouTuber'ın ismini unuttum.
Ben doğuştan P V P'ci değilim abi yani. Ne bekliyorsunuz yani beni de yani işte. Lafı getiremiyorum, anlayın siz orayı. Ne, ne dedim ben de şu an anlamıyorum. Şu anda boş konuşuyorum. Evet, ilerleme vakti geldi. Artık proluk başlasın abi. Dur. Başlamasın abi. Abi gördünüz mü? Evet gençler, sessiz olun. Çünkü birazdan buradan ejderha atlayacak. Evet. Yılın Skywars'çısı Melih. Abi ben bu şimdi küfür etmek istemiyorum. Çünkü yani harbi salak salak saçma şeyler yapıyorlar. Şu an mesela ben on tane el girdim, bir tanesinde kazandım. Evet gençler, bir daha öldüm, bir daha öldüm, bir daha öldüm. Arkadaşlar öleyim, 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 yine de videoyu atacağım. Kimseyi götüme takamam ben. Millet hack açar, bok açar, uçarak gelir, fly aç, yani fly. Yok, kilavro açar. Abicim bak, görüyor musun? Al bak, mod seçeneklerim var bir tek. Kuzenim var mı abi? Başkaları işte yediremiyor, anladın mı? Daha bebekler. İşte el kazanamıyorlar. Böyle şey yapıyorlar. Bakın pro dedi. Yeni şeyler eklendi ama. Dur. Video S A kanal Melih'in Dünyası izleyin bugün. Evet, yazamadım. Neden bir ben bir mal mıyım acaba? Hayır tabii ki de. Ben bir mal değil. Oğlum bak öyle değişik de, değişik misiniz lan siz? Hayırdır birader ya, öyle tek mi sandınız lan beni? Şşş. Ona göre. Şimdi biri geldi bak.
Dur, kim geliyor? Kim geliyor abi? Abi dur. Hangi D üç geliyor buraya lan? Bak. Adam ağzıma vurdu. Kaç! Ananı satayım.